Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. LGS 2022 öğrencisiydim ve bugün sizlere sınava hazırlanırken kullandığım inkılap tarihi kaynaklarını kolaydan zora, iyisiyle kötüsüyle anlatmaya çalışacağım. Videoyu kağıt kalem alarak izlemenizi öneririm. Ve videonun sonunda size en çok önerdiğim 4 inkılap tarihi kaynağı bekliyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk kitabımız TÜDEM Yayınları Kazanım Odaklı LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız adından da anlaşılacağı üzere kazanım odaklı bir soru bankasıdır. Genel anlamda soruları kısa ve kolaydır. Testleri kazanım kazanım ayırmıştır ve iki sayfa olacak şekilde dizayn edilmiştir. Testler başlamadan testin köşesinde ise zorluk seviyesi belirtilmiştir. Konusunda ise birkaç çıkarma testi bulunur. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi zorluk seviyesi, kısa sorular genel olarak ve ayrıca tikli sorular var arkadaşlar. Bu tikli sorular ya testin en zor sorusu oluyor ya da taktik öğretebilecek bir sorusu oluyor. Ondan dolayı da cevap anahtarında sadece cevap verilip geçmiyor. Tikli sorunun yanına tik atılıyor ve aşağıda açıklaması veriliyor. Şimdi sayfaları göstereyim size. Genel anlamda kısa soruları var. Başlangıç seviyesi için pek önerebileceğim bir kaynak değil aslında. Çünkü içindeki sorular gerçekten çok basit. Sıradaki kitabımız Karkök Yayınları LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür ve kazanım soruları içermektedir. Soruları kısadır. Ayrıca konusunda birkaç yeni nesil testi de bulunur. Ama kitabı pek önerdiğimi söyleyemem. Çünkü cevap anahtarında birkaç tane hata yakalamıştım. Ondan dolayı kafanızı karıştırabilecek bir kaynak. Ve çok kısa LGS tarzı sorular değil bence. Çünkü LGS İnkılap'ta bilgi ağırlıkta olmuyor. Genel anlamda okuduğunu anlama ve biraz da olsa bilgi istiyor. Fakat bu kitap bence tamamen bilgi odaklı. Ve sıradaki kitabımız Çanta Yayınları Etkinlikli Kazanım Soru Bankası. Kitabımız yeni müfredata %100 uyumludur ve tamamen kazanım soruları içerir. Ayrıca arada bir de etkinlik yaptırır. Başlangıç seviyesi için kesinlikle önerebileceğim bir kaynaktır. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi sadece kazanım soruları olur ama uzun sorusu da kısa sorusu da vardır. Etkinlikler.
Kazanım sorusu bu soru bankasıdır fakat gerçekten çok kaliteli bir soru bankasıdır. Sıradaki kitabımız Ata Yayıncılık Ben Korkmam LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitap her seviye için uygundur ve video çözümüdür. İçinde özet konu anlatımları, etkinlikler, kazanım soruları ve yeni nesil sorular içermektedir. Unutmadan söyleyeyim, çek kopar sayfalıdır. Şimdi için inceleyelim. En baştan başlayayım, konunun başından. Gördüğünüz gibi konu anlatımı var, etkinlik ve sıra sıra testler. Gerçekten başlangıç seviyesi için çok kaliteli bir kaynaktır. Zaten her seviyeye hitap ettiğini söylemiştim. Önerebileceğim bir kaynaktır. Sıradaki kitabımız Ankara Yayınları LGS Güçlendiren İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür ve her seviyeye hitap etmektedir. Testleri kazanım kazanım ayrılmıştır. MEB dikkate alınarak hazırlanmıştır. İçinde kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Önerebileceğim bir kaynaktır. Şimdi için inceleyelim. Gördüğünüz gibi uzun sorusu da var, kısa sorusu da var. Konu testleri, ardından beceri temel testler. Çok kaliteli bir kaynaktır. Yani iyi kitaba ne denilebilir ki? Sıradaki kitabımız Kafa Dengi Yayınları LGS İnkılap Tarihi Kafası Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür ve her kitleye hitap eden bir kaynaktır. İçinde her kazanıma özel, kolay, orta ve zor sorular mevcuttur. İçinde kısa soru da uzun soru da bulunmaktadır. Konu sonunda ise bir adet sarmal deneme sınavı vardır. Şimdi için inceleyelim. Gördüğünüz gibi en başta kısa ve kolay sorular, ardından uzun ve zor sorular. Empatik testler en zorları, yani LGS ayarında soruları. Empatik testlerden sonra da sarmal deneme sınavı gelir. Kapsadığı üniteler de burada verilir. Sıradaki kitabımız Model Yayınları Turbo LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür. İçinde her seviyeden soru vardır. Testleri kazanım kazanım ayrılmıştır. Konu sonunda ise yeni nesil testleri bulunmaktadır. Kısa sorusu da uzun sorusu da vardır. Şimdi için inceleyelim. Evet, açtığımız gibi kazanım testleri çıkıyor. Kısa sorusu da vardır, uzun sorusu da vardır. Kazanım sorularından sonra yeni nesil testler geliyor ve kitabımız böyle ilerliyor. Gerçekten Turbo'nun en beğendiğim kitabı budur. Sıradaki kitabımız İSEM Yayınları Farklı İSEM LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür ve her seviyeden soru içermektedir. Testler kazanım kazanım ayrılmıştır. İçinde kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Soruları genel anlamda kolaydır.
Her seviyeye hitap etmektedir. 3 tane aşaması vardır. Süper kısım, hiper kısım ve EFSO kısım. Süper kısım daha çok kazanım soruları ve kısa sorular içeriyor. Hiper kısım orta sorular içeriyor ve EFSO kısım ise zor ve uzun sorular içeriyor. Gerçekten önerebileceğim bir kaynak. Her seviyeye hitap eder. Sıradaki kitabımız Nartes Yayınları Mavi Seri LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız orta bir kitaptır. Kısa sorusu da uzun sorusu da mevcuttur. Soruları aşırı yanıltıcıdır. Yani bir testi fullüyorsanız diğer testte 3, 4 hatta 5 yanlışınız bile çıkabilir. O yüzden kesinlikle önerebileceğim bir kaynaktır. Dikkatinizi aşırı geliştirir. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi uzun sorusu da kısa sorusu da bulunmaktadır. Yani dediğim gibi iyi kitaba ne denebilir ki? Sıradaki kitabımız Nartes Yayınları Süper Zeka Serisi İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız orta seviyedir. İçinde kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Önerebileceğim bir kaynaktır. Şimdi içini inceleyelim. Kısa sorusu da var. Uzun sorusu da var. Çeşit çeşit türler, yani soru türleri. Yani önerebileceğim bir kaynaktır. Fakat olmazsa olmaz değildir. Sıradaki kitabımız Palmiye Yayınları LGS İnkılap Tarihi Enerji Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümüdür ve içinde sadece yeni nesil soru bulunmaktadır. Testleri kazanım kazanım ayrılmıştır. Kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Ve soruların üstünde zorluk seviyeleri belirtilmektedir. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi uzun sorusu da var, kısa sorusu da var. Ve orta, kolay, kolay veya zor diye seviyeleri belirtilmiştir. Gerçekten önerebileceğim bir kaynaktır. Ve sıradaki kitabımız Nartes Yayınları Kırmızı Seri LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen yeni nesil soru içermektedir. Uzun sorusu da kısa sorusu da bulunmaktadır. Testleri karmadır. Gerçekten LGS ayarında bir kaynaktır. Şimdi içini inceleyelim. Uzun soru, uzun soru, kısa soru, görsel okuma testleri, tablo grafik testleri gerçekten ağırlıktadır. Önerebileceğim bir kaynaktır. Sıradaki kitabımız Zeka Küpü Yayınları LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız tamamen video çözümlüdür. Kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Gerçekten LGS ayarında bir kaynaktır. Testleri kazanım kazanım ayrılmıştır. Test sonlarında da baraj soruları bulunmaktadır. LGS'ye en yakın kaynak bu kaynak diyebilirim. Şimdi içini inceleyelim. MEB örnek sorularına benzerdir tabii ki.
Uzun sorusu ve kısa sorusu. Gerçekten çok kaliteli bir kaynaktır. Benim severek kullandığım bir kaynak oldu. Size de gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ve son kitabımız Prova Yayınları Sorular Konuşuyor LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız her seviyeye hitap eden bir kaynaktır. Kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır. Kolaydan zora giden bir eğitim sistemi vardır. Soruların köşesinde zorluk seviyesi belirtilir. Konu sonlarında da bir adet sarmal deneme sınavı vardır. Gerçekten önerebileceğim bir kaynaktır. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi kısa sorusu da var, uzun sorusu da var. Zorluk seviyeleri ve sarmal deneme sınavı. 10 soruluk LGS'ye aşırı yakın bir sarmal deneme sınavı vardır konu sonlarında. Gerçekten önerebileceğim bir kaynaktır. Evet arkadaşlar, almanızı kesinlikle ve kesinlikle önerdiğim 4 kaynak işte burada. Hepsini kolaydan zora doğru tekrar anlatmak istiyorum. Atı Yayıncılık, Ben Korkmam, LGS İnkılap Tarihi Soru Bankası. İçinde özet konu anlatımları, etkinlikler, konu testleri ve yeni sorular bulunmaktadır. Çok kopar sayfalıdır. Şimdi içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi kısa sorusu da vardır, uzun sorusu da vardır. Grafik soruları, konu anlatımları, etkinlikler kesinlikle önerebileceğim bir kaynaktır. Sıradaki kitabımız İSEM Yayıncılık İnkılap Tarihi Soru Bankası. Kitabımız 3 aşamadan oluşuyor. Hiper kısım, süper kısım, efso kısım. Anlatayım. Süper kısım kolay kısımdır arkadaşlar. Hiper kısım orta kısımdır. Efso kısımsa zor kısımdır. Gerçekten önerebileceğim bir kaynaktır. Kısa soruda, uzun soruda bulunmaktadır içinde. Gerçekten almanızı önerebileceğim bir kaynaktır. Ve sıradaki kitabımız Palme Yayınları Enerji LGS İnkılap Tarihi Soru Kitabı. Kitabımızın tamamı video çözümüdür ve içinde PISA soruları bulunmaktadır. İçini inceleyelim. Kısa sorusu da uzun sorusu da bulunmaktadır ve soruların yanında zorluk seviyesi belirtilmiştir. Gerçekten güzel bir kaynaktır. Ve son önerebileceğim kaynak Zeka Küpü Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası. Kitabımız karma bir kitaptır ve tamamı video çözümüdür. MEB örnek sorularına benzerdir. Şimdi içini inceleyelim. Uzun sorusu da kısa sorusu da bulunmaktadır ve testlerin en sonunda bir baraj sorusu bulunmaktadır. Bu kazanımın en üst düzey sorusu olarak ben nitelendirdim bunu. Gerçekten kısa olmasına rağmen zor, uzun olmasına rağmen kolay soruları var. Yani tam LGS ayarında bir kitap diyebilirim.
Evet arkadaşlar, benim LGS sürecinde kullandığım inkılap kaynaklarım bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen gelecek videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.